Merhabalar arkadaşlar, hepinize günaydınlar diliyorum. Şuralardan kahvaltı için birkaç tane çeri domates ve biber alacağım. Size şimdi bir şey göstermek istiyorum. Birkaç hafta önce ablamdan, Sevil ablamdan bu çiçeği getirmiştim. Kovaya dikmiştim. Bakın çiçek açmış. Ya çok güzel bir çiçek. Çok güzel. Biraz daha açsın. Kenarda bir yerdeydi. Onu buraya gözümün önüne getirdim. Bakın ondaki güzelliğe, zerafete. Tamamen açınca da yine sizlere göstereceğim arkadaşlar. Hadi bismillah diyerek girelim. Bakalım. Birkaç tane şuradan çeri domates alalım. Şu yaprağı kabağın koparmak istiyorum. Altındakiler büyüsün. Güneş görsün yani açıkçası. Bakın. Bismillah. Ya çok güzelsiniz siz ya. Severim ben sizi, vereni kurban olurum. Şu da düşmüş. Bunlar düşmüşler. Bazen aralarında gezerken de ben takılıyorum onlara. O yüzden düşüyor olabilirler. Bunlar da dolmalıklarım. Bakın. Görünmeye başladılar. Biraz geç kaldılar ama bu sene herkesin sebzesi geç kaldı arkadaşlar. Hava dolayısıyla, hava muhalefeti bakın. Bunlar dolmalıklar. Ay burada da var. Burada da varmış dolmalı. Şu burnu 3 tane olanlar dolma yapımına uygun olanlar. Bakın 3 bölme 1 2 3 bölme 4 olanlar çiğ yenmeye uygunmuş. Arkadaşlar pazardan alırken de buna dikkat edin. Şuradan da alacağım ama şunu size uzaktan göstermek istiyorum. Az önce domatesini topladığım yer. Bir bakın oraya arkadaşlar. Ya böyle bir çeri olamaz. Gerçekten çok güzel. Şunları da alalım. Bir tane de şuradan alalım. Şunu, bunu değil de şuradakileri almak istiyorum. Şöyle geçelim. Evet bakın.
Şuradan da gelmişken şu güzel maydanozumdan da maydanoz almak istiyorum. Az onun güzelliğine bakın arkadaşlar. Zarafetine bakın. Maşallah. Maşallah. Çok güzel olmuş. Benim vallahi 10 aydır maydanozum yok arkadaşlar. Olmadı. Şimdi bu daha yeni. İlk bismillah yeni topluyorum. İlk kez. Bu da her yerde yok. Böyle ara ara çıkmış ve güzelleşmiş. Dereotu da alayım mı? Şöyle birkaç yaprak da dereotu koyayım içine. Evet. Tamam. Bu kadar yeter. Maydanoz ve dereotu. Şöyle bakın, dün sabah hayvan gübresiyle kimyasal bir miktar kimyasal gübreyle su yapmıştım. 10 gün önce hayvan gübresini sulandırmıştım. Bir önceki akşam da şeye koydum. İçine kimyasal gübre koydum. Ziraat gübresi. Onları bunların diplerine azar azar bıraktım ve suladım. Ve aynı zamanda içindeki semizotlarını ve yabani otları da ayıkladım. Biraz daha kendilerine gelsinler istiyorum. Bakın şuralardaki biberler normal olması gereken gibi büyüdü. Şu seranın kenarındakiler. Ama buradakiler bakın dökümü çok güzel fakat çok güzel büyümedi. O yüzden biraz daha büyümesini istedim. Şöyle biberlerinden toplayalım. Kahvaltı için. Bakalım fark edecek mi? Evet, şunu tohum bırakabilirim. Bakın orada güzel büyümüş. Benden başka da hani biber toplayan olmadığı için ona kimse dokunmaz diye düşünüyorum. Evet. Bazen de bıraktım semizotu bazı yerlerde tohum olsun diye. Şurada roka var.
Güneş öyle bir yakıyor ki şu an. Sivrisinek de kulağıma geldi, bir şeyler söylüyor ama ne diyor anlamadım. <laughs> Sıcakla birlikte şu rokayı da almak istiyorum. Evet, o rokayı da aldım. Bu da eğilmiş. Olsun, o toparlar kendini. Allah Allah, git sivrisinek. Öyle de bir ısırıyorlar ki. Bakın şunlar, şu otları görememişim. Nasıl büyümüş, dağılmış bakın. Kanatlanmış. Görememişim derken atlamışım yani, görmüşümdür illa ki de. Kocaman ot görünmeyecek gibi değil ki. Bakın. Arkaya attım. Salatalıklara da bakalım mı? Belki salatalık da buluruz. Bakalım. Sabah aldım ben gerçi ama buradan almadım. Seradan almıştım. Yok, ben zaten bulamıyorum salatalık arkadaşlar. Salatalıklar gizlenmiş oluyor ya. Onları Mehmet buluyor. Mehmet, ben gene salatalık bulamıyorum oğlum. Biraz sonra sen gelip bulursun. <laughs> Ben bulamıyorum. Şurada var bir küçük. Ama tabii ki alınacak gibi değil. Seradan da bakalım. Biber şuradan da alalım. Bakın bunlar nasıl güzel büyüdüler. Dışarıdakiler boyları çok büyümedi bu yıl. Dediğim gibi verimliliği güzel de boyu büyümedi. Ya bakın arkadaşlar, bir dakika size şurayı göstereceğim. Bakın burayı. Maşallah. Maşallah. Şuradaki benim kendi tohumum olan domatesten. İlk ektiklerim bitmedi. Sonradan ektim. Onlardan da 2 tane 3 tane değil 7-8 tane bitmişti. Şurada 3 tanesi burada. 2 de arkamda var. Bundan tohum bırakacağım. Bakın bunun boyu. Diğerinin boyu burada. Bunun boyu burada. Boyu da çok uzamıyor. Boyu da çok uzamıyor ve bakın verimi de güzel. 3 tanesi bir arada böyle.
Onları ilk döken 3-4 tanesini hiç toplamayacağım. Tohum bırakacağım. Şu domates bakın altta bir tane var. Burada 3 tane. Buradan sonra asla çiçek yok. Domates sezonu bunlardan sonra benim sezonum kapanıyor bence. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım, olsun. Hayırlısı olsun. Salatalık burada var mı? Bakalım. Burada da yok. Olsun. Şurada kabak da görüyorum. Onu da hemen almak istiyorum. Bakın. Patlıcanları dün sabah toplamıştım. Yine bakın şurada var. Şu ileriliğe doğru var birkaç tane yine görünüyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Arkadaşlar. Şu solmuş. Ne olmuş bu benim patlıcanıma? Kökü yerde ama solmuş. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.